Selam arkadaşlar, ben SkyMooN. Bugün harika bir videonun karşınızdayım ekibimle 5 dallama yani. Rekabetçi maçta crosssuz maç atacağız. Bakalım nasıl bir video bizi bekliyor. Selam gençler.
Merhaba abi.
Merhabalar.
Selamlar.
Merhabalar, merhabalar.
<laughs> 5 dallama.
Hay YouTube.
Selam.
Evet.
Merhabalar.
O zaman videoya geçelim hemen. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şimdi karakter seçeceğim. Bakalım ne alayım ne alayım.
Abi sende cross yok, bende kolu yok. O yüzden Sage'den devam.
<laughs> Yok kardeşim, sende kol var. Ha, gerçi bizde de kol yok ama olsun, şimdi bir de cross'umuz yok. Harika olacak, mükemmel. Şimdi seyircimiz geldi, Reyna geldi. Okey, güzel. Ben de ne alsam, Reyna mı alsam, Viper'ı mı alsam, ne yapsam? Viper iyi gider gibi. Hem cross'umuz yok.
Jet oynamadın mı?
Jet'i harika oynuyorum. Hatta gözümü kapatın, Jet'le oynayabilirim mesela yani. Reyna da alabilirdim ama sıkıntı yok. Viper alalım biz de. Okey.
Yine al abi, hiç fark etmez.
Okey, Viper'ı aldım. Viper'ı severim. Evet. Evet, şu an birinci rounddayız. Bakalım ne olacak. Ben de cross yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakalım <laughs> ne yapacağız? Vurabileceğiz mi, vuramayacağız mı? Sıkıntı.
Arkadan gel abi.
Zaten arkadan geleceğim. Çünkü <laughs> önden gidersen büyük sıkıntı. Hadi bakalım.
Servet Sayar.
Servet Sayar.
Drop giriyor mu drop?
Yüce Adalet senin cezanı verecek.
Heaven'a bakıyorum. Arkada. En arkada.
<laughs>
Okey, vuramadım. Lan solumuzda adam var.
Bekle.
Öldüm.
Helal helal helal.
Evet.
Can lazım. Oğuzhan can lazım.
Geliyorum. Benim de canım yok.
Eyvah Tufan eyvah.
34 saniye var.
Adam geldi, adam geldi. Heaven dikkat.
Beyler Spike ben kuruyorum.
Heaven'de kimse yok galiba.
Heaven, Heaven, Heaven.
Kuruyorum.
Heaven değil, Heaven değil. Allah.
Heaven değil, Heaven değil.
Gösterme.
Yedim.
İnce kesiyor. Oy.
Anca beraber, kanca beraber.
<laughs>
Oğuzhan biz zincirlenmedik kanka, sen niye benim arkamda bekliyorsun?
Ben can basacaktım.
Oğlum cross'u çok zor ya. Nereye sıktım bilmiyorum ki. Öylesine sıkıyorum. Bahçe sular gibi. Benden bir şey beklemeyin. <laughs>
Ben Servet Sayar'a basmıştım canım. Şu şeyi bir daha göster la.
Servet Sayar.
Şunu bir daha göster ya. Servet Sayar.
Avukatımız Servet Sayar.
3, 2, 1, 0.
Önümüzde adam var.
Kayayım mı abi?
Nerede abi sen koş, aim boss, biz vuralım.
Kaya bakayım.
Bravo
O
Çok güzel.
bravo.
bomba geldi.
Öldüm öldüm. Arkanızda. Sola bak.
Oğlum 20 canım kaldı.
Mert sola bak.
Sıçtım.
Bravo Cihan.
Mert last solda. Orada.
Sağ olasın Servet Sayar.
Lan.
Sağ olasın.
Oğlum.
Heaven heaven heaven.
Heaven'da ya. Silah almaya çıktım. Öldüm.
Kapıya
Güzel.
Oha Onur'um.
helal ya.
Güzel.
Şerif'le sevilemez ya.
Elinize sağlık. Elinize sağlık. Evet.
Bir sol var. Helal.
Ay kör vurdum.
Helal.
Atamadım.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
Açtım perde.
Oğlum atamadım.
Bekleyin. Bekle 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 bekle. Gel.
Oğlum.
Abi yine ben öldüm.
Ah lan ente abi.
80 vurdum amına.
Ultim var mı?
Helal.
Ultim yok.
Şey gelecek. Double da gelecek.
Kabuldu.
Arkası kapalı.
O Atalay uzuna baksana. <clears throat>
Tamam uzun bende.
Geldiler.
Geldiler abi.
Abi geldiler abi. Geldim bebeğim.
Atiletto çabı getto hadi.
Abi bir kilo aldım.
Ay, bravo oğlum.
Evet, bir kilo aldım.
Helal.
Helal.
Şeref kile.
Evet, şeref. Tamam, şerefimizi kurtardık abi. Şeref kilimizi aldık. Tamam.
Artık almasak da olur.
Aa, bu bana yeter. Bu bana yeter.
Var mı bir şeyimiz be? Sola dikkat. Aynen Mert. Çok iyisin.
Bırakın lan beni.
Bırakın lan beni ibneler.
Ceyhan orada tek.
Backside arkada.
Oha! Oğlum zıplayıp vurdu onu.
Abi tabisi.
Sayhan 12 kille birinci.
Evet.
Oy Sayhan kardeş.
Abi e-sporcu olacak adam da işte abi kıymetini bilmiyor.
Bu harbi hayal.
Aynen, kıymeti bilinmiyor gencimizin ya. Vallahi billahi.
Maalesef.
Kapattım ben arkayı.
Çok önden gidiyor.
Sakin sakin.
Aldım ikinciyi de aldım. İkinciyi de alalım.
Heaven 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 heaven. Heaven.
Mert senin hayatını kurtardım ha.
Adamsın.
İki vurduk. Yeterli bence. Gayet iyi diye düşünüyorum.
Yeter ya, çok güzel. Ay ay ay. Ozi gel, can lazım olacak.
Lan!
80 vurdum yine şu salağa ya.
Yalancı. Bu adam güzel yalan atıyor.
Arkam gelmiş.
Ben seni başaramadık abi.
Yavaş yavaş alışıyoruz. Belki bundan sonra Cross'u oynarım. O da olabilir.
Oluyor.
Oy! <laughs>
Smoke'tu sanki.
Yalana bakar mısın? Yalana bakar mısın?
Bunların hepsi tecrübe.
Chat'e baksana abi.
<laughs>
Solda.
Var.
Yok at.
Ya aa, adam son tur parası var almıyor ya.
Bu sefer atmadı lan herif.
Allah yanlış attım.
Short geldi, vuramadım. 40 vurmuşum. Short.
Geldi short.
Ay.
Abo! Evet. Karşınızda Neon.
Döndük o zaman.
Short.
Döne gel.
Short da var.
Ultim hazır.
Arka geldi.
Ay, short var.
Peşine kurbancı.
Ay. Helal sana.
Yine short gibi ama sen bilirsin. Dikkatli ol short.
Long mu gelecek o?
Ah be.
Aynen.
Oo hepsi burada, hepsi burada.
Oynuyorum ben.
A mı hepsi?
Eyvah.
Tamam geliyoruz.
Ben öldüm.
Hiç korkmayın.
105, 105. Hiçbir zaman Omen'a tek atamayacağım ya.
Short. Hepsi short. Alayı short.
Alayına isyan inadına dekavil.
Uf uf neler yaptım gördün mü?
Bir short belong sanki.
Mert öldü.
Short. Vallahi short.
Tövbe de.
İki short. Ben dedim abi.
Short. Bir tane daha var.
O da oradaydı.
Spike in A.
Short gelecek kesin. Şu anda dikkat et tamam. Helal sana.
Helal.
Helal kardeşim benim be.
Eyvallah, eyvallah.
Ne güzel de vuruyor adamları be. İpek gibi.
Eyvallah, eyvallah.
Evet.
Wind, zeig mir, wo ich hin soll.
Sıkıntı yok abi, baret var.
Helal sana kardeşim.
Bir mid.
Okey. C'yi ben bıraktım.
Double door var bu arada.
Zehri açacağım oraya, bekleyin.
Double door.
Zehri attım.
Bak ya.
Burası boş ha. Ben dönüyorum.
Cinali.
B'ye giriyor. Double door vurdu beni.
Beyler B, C site adamlar. Smoke attı yattılar oldu.
Bak çok hareket etme.
Yine vuramadık.
Ah lan Kemal abi.
Ah be kardeşim, crosssuz olmak çok zor. Allah kimseyi crosssuz bırakmasın.
Amin.
Amin amin.
<laughs>
Amin.
Abi bende kol yok görüyor musun?
Yo yo sen ne var? Bakayım kaç bulmuşsun? 10 kardeşim. İyi güzel, daha ne?
A.
Yine mi A? Oğlum niye A geliyor bunlar sürekli?
Hepsi A.
Short var bu arada, short.
Bir tane. Haberiniz olsun.
Ultisini çektim, sıkıntı yok.
Not.
Sol yakın var abi. Mert abi.
Yine. İki sol iki sol. Var. Üç sol.
Abi ne vuramadım Sage'i.
Ha. Soldan gelmiş.
Ay ay ay.
Sage'i niye vuramadım biliyor musun ya?
Mermim yokmuş ya.
Şu Sage'i bir vuramadım anasını satayım ya.
Ente.
Enti.
Ente ente ente.
O adamlar comeback attı ha.
E atar tabii kardeş. Onlar da benim gibi crosssuz oynasınlar.
Alırız ya. Alırız.
<laughs>
C olabilir bu tur.
Double gelecekler sanki.
Ay ay ay.
2 A.
C var C.
Short.
O double da var gibi sanki.
A da var C de var.
3 short.
Paraya bakalım. <laughs> Ananı satayım. Şey, Hepsi A.
Oğlum. A girdiler bile genç.
Letzter lebender Verbündeter.
Yo, midde iki kişi.
Bitti mi?
Dağınık oynuyorlar ya.
Spike platziert.
Aa.
Enti abi.
Son anda adamın kolunu gördüm ama iş işten geçmiş oldu.
O 3 kişi, 3 kişi, 3 kişi, 3 kişi.
A var.
Gel geri gel geri gel geri.
Kaçamadım.
Oğlum nasıl öldün ya?
Kaçamadım.
Toxinschirm inaktiv.
Ultim var. Pikleme. Servetçim gel gelin.
Geldim. Heaven'a şey yapacağım. Aa, Mert abi zaten Heaven'daymış.
Helal oğlum.
Spike platziert.
Okey Sars.
Helal lan sana.
Helal.
Kör.
Biraz bekle, biz buradan açılalım Jet.
Helal.
Nice.
Eyvallah
Helal oğlum
Çok
kardeşim.
ya. Elinize kolunuza sağlık.
güzelsiniz be.
Adamın dibisiniz var ya.
Nasıl info ama?
Evet, güzel info.
Nice kanka da sen orada ölmesen daha iyiydi.
Evet.
Kanka kurduğum gibi kırdılar duvarı.
Info olmasa kaybettik.
Duvarı at geri kaç kanka.
Bunlar da dönecek bu arada.
Double'a bakıyorum ben de o zaman.
Bu tur dönecek gibiler.
Var burası. Bir daha çıkmaz.
Bakayım.
Mid'de var.
Double da var, double da var.
Aynen.
Double da var.
Burayı kırıyorlar, burayı kırıyorlar.
Toxine ausgefallen.
B'yi kırdılar.
Bakacağım sana abi.
Double da var.
Kann ich nicht tun.
Abi sen C bak.
Yavaşlattım.
Kemal abi C bak. C bak C.
Okey.
Toxine treten. Sphäre aktiv.
Körüm.
Mid yok gibi.
Toxinschirm inaktiv.
Mert abi double dikkat.
Bence A geleceğiz bunlar.
C bir tane var, C bir tane var. Omen burada.
Aa, geldim ben.
Omen bende.
Kein Treibstoff. Wenig Toxine treten aus.
Var var, bir tane daha double var.
Abi perdeyi açmayaydın, adam burada ya.
Toxinschirm inaktiv.
Kapat. Double bakın ha.
Noch nicht bereit.
Nice oğlum.
Can var mı?
Lan A A A var, A var. Arkaladı beni ya.
Tamam bunlar A.
Omen buradaydı bir yerlerdeydi.
Kör attı, kör attı. Dikkat, çık.
Ein Gegner übrig.
Helal.
Çok iyisin.
O da site dışı.
Al artık yavaş oyna, yavaş oyna artık.
Büyük ihtimalle.
Şu silahı alayım.
Heaven'ın aşağısı olabilir.
Bomba nerede?
Döndü mü acaba bu B'ye filan?
B site.
B site'da.
Kemal abi önden sal bence.
Bekle beni.
Bilmiyor ki beni.
Kemal abi Helal lan sana.
Helal lan. Helal lan.
İşte bu bela
Helal kardeşler. Evet. Bu maçı da kusursuz bir şekilde kazandık.
Hepimizin hepimizin.
Harika oldu. Harika bir video oldu arkadaşlar.
Oh.
Lütfen videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri takip edin. Instagram'dan da takip edebilirsiniz ve Kick'ten ve YouTube'dan da her gün yayınlardayız. Discord'umuza sizi davet ediyoruz. Discord'umuza gelirseniz seviniriz.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up.